Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki şekilde sürekli basınç kuşakları arasında esen sürekli rüzgarlar gösterilmiştir. Bu şekilden yararlanarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Sürekli rüzgarların kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına saptığına bakalım. Sürekli rüzgarlar hareket yönünün sağına sapmış kuzey yarımkürede, güneyde de tam tersi soluna doğru sapıyor. Bunu eledim. Etki alanı en geniş olan sürekli rüzgarın alizeler olduğuna bakıyorum. Alizeler otuz enlemleri arasında esiyor ve dünyanın küresel şeklinden dolayı etki alanı diğerlerine göre daha geniş. Öğrencinin aklına burada şu gelebilir. Alizelerde otuz kuzey otuz güney, batı rüzgarları da otuz kuzey otuz güney, kutup da aynı. E, totalde altmış enlemlik bir fark var diyebilirsiniz ama dünyanın küresel şeklinden dolayı etki alanı en geniş olan bunlar içerisinde alizeler. Batı rüzgarlarının dinamik basınç merkezleri arasında etkili olduğuna, şimdi bakıyorum hemen batı rüzgarlarının yerine. Batı rüzgarları nerede esiyor? Dinamik alçak basınçla dinamik yüksek basınç arasında. Evet, bakın burada batı rüzgarları esiyor. Demek ki bu bilgi de doğru. Alize ve batı rüzgarlarının aynı basınç kuşağından kaynaklandığına bakalım. Bu sefer güney yarımküreden bakalım. Burada ne yazıyor? otuz dinamik yüksek basınç. Bak alizeler böyle, batı rüzgarları böyle esiyor. Rüzgarın kaynaklandığı yer doğduğu yer demek. E, dolayısıyla alize de batı da aynı basınç kuşağından, yani otuz dinamik yüksek basınçtan kaynaklanıyor. Şimdi geldim E seçeneğine. Kutup rüzgarlarının oluşum alanlarında havanın yıl boyunca bulutlu olduğuna diyor. Şimdi bakalım oluşum alanı ne demek? Rüzgarın doğduğu yer demek. Kutup rüzgarları nereden doğmuş? doksandaki termik yüksek basınç alanından. Peki termik yüksek basınç alanı, bu dinamik de olsa fark etmez. Yüksek basınç alanlarında dikey yönlü hava hareketi alçalıcıdır. Hava alçalıyorsa burada bulut oluşmaz. Hava genelde açık olur. Gökyüzü berrak olur. İnanmıyorsan bak, otuzda çöller var, doksanda kutuplar var ve buralar genelde yağışsız yerlerdir. O yüzden hava yıl boyunca bulutludur diyemiyorum. Sorumun doğru cevabı da E seçeneği oluyor. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.